Başkanlarımız, kıymetli meclis üyelerimiz, değerli mesai arkadaşlarımız, kıymetli basınımız, meclisimizde misafir olarak bulunan değerli hemşehrilerimiz, öncelikle her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin Kasım ayı olağan meclis toplantısının birinci oturumunu yeterli çoğunluğumuz var, açıyorum. Yapılacak çalışmaların, alınacak kararların hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Malumunuz Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dün vefatının seksen altıncı yıl dönümü vesilesiyle tüm ülkemizde onu bir kez daha andık. Rahmetle, tabii ki saygıyla ve yine aynı şekilde ona yakışır ve onun Cumhuriyetimizi taçlandıracak projelerle bizlere tavsiyesi doğrultusundaki çalışmalarımıza devam ettiğimizde buradan paylaşmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın her mecliste efendim e, İstiklal Marşı, saygı duruşu şeklinde temennileri var. İyi niyetli bir yaklaşım olarak ben değerlendiriyorum. Ancak bizde böyle bir teamül yok. Dönem başında bu tür uygulamalar yapıyoruz. Ya da diyelim ki o güne denk gelen boyutlarda yapıyoruz. Bunu da burada sizlerle paylaşıyorum. Değerli dostlarımızın bu güzel tavsiyelerine, duyarlılıklarına da ayrıca teşekkür ediyorum efendim. Ayrıca gündem e, maddeleri itibariyle gündemimizde kırk bir asıl kırk yedi gündem maddesi olmak üzere seksen sekiz gündem maddesi toplamda görüşülecek. Bunların gündeme alınmasını ve her birinin ayrı ayrı görüşülmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ayrıca bir ek gündem olarak da Mustafa Erkek Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi arkadaşımızın önerisiyle, diğer meclis üyelerimizin de imzasıyla bir isim verilmesi konusu var. Bunun da ek gündem olarak alınması konusunda bunun kabulünü de oylarınıza sunuyorum. Böylece seksen dokuz madde olmuş oluyor. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz efendim. Evet. Evet. E, bu arada
Değerli başkanım, gündeme bir maddede e, sözlü olarak ben önerebilir miyim?
buyurun.
Daha önce yedinci ay otuz tarihli sekizinci ay meclis toplantımızda e, Dadaloğlu mahallemizdeki şehidimiz Emin Urhan'ın isminin verilmesini e, önerge halinde vermiştim.
Evet.
Komisyona hava, havale etmişti zaten ama komisyon e, bir rapora bağlayıp e, konuyu bu ayki meclise de getirmedi.
Evet.
Öyle olunca şunun için söylüyorum <laughs> Sayın Başkanım.
Getirecektir yani. Acele bir şey değil nasıl olsa ya.
Mevzuatta da diyor ki komisyon ay içinde kendisine havale edilen konuyu eğer karara bağlamaz ise başkan Meclis başkanı otomatik olarak gündeme alır.
Evet.
E, yani rapor beklenmeksizin gündeme alınır. Diyor ki bir ay içinde e, gelmeyince zaten sarsaklanmış oluyor. Onun için konunun doksan birinci madde olarak gündeme alınmasını arz ediyorum efendim.
Belki de yazmışlardır bakanlığa. Bakanlıktan cevap gelmedi.
Şimdi iç yazışmalar var Osman Bey. Şimdi burada siz iyi niyetle bir temennide bulunuyorsunuz.
Tabii tabii benimki olumlu olsun yaklaşım.
Diyelim bir şehidimizin ismi verilmesi. Bununla ilgili e, yönerge gereği yazışmalar oluyor. E, askerimizse şehit olarak Milli Savunma Bakanlığımıza, polisse jandarma şeye, İçişleri Bakanlığımıza ya da jandarma ise gibi.
Evet.
O açıdan şu anda gerekçelerini bilmediğim için e, bir cevap vermiş olmayalım. E, sizin bu güzel tavsiyenizde değerli komisyonumuz ve kıymetli başkanı e, değerlendirirler. Bizim de üzerimize düşen bir şey varsa.
Teşekkür ederim başkanım.
E, burada tabii yönetmelik, yönetmelik vesaire önemli ama her şeyden önce iyi niyetli e, bir meclis anlayışı içerisinde, dostane bir ilişkiler içerisinde çalışmalarımızı sürdürmemiz önemli diye ben belirtiyorum.
Zaten o konuya iyi niyetli yaklaşmıştınız. Sıkıntı yok. Tabii tabii Sayın Başkan.
E, gündemimizin böylece birinci maddesiyle gündeme başlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun. Efendim başkanım. Ha, e, gelemeyen meclis, meclisimize katılamayan meclis üyelerimizin isimlerinin bildirilmesi ve onların izilmi, izinli sayılmalarının da kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Böylece Özgür Bey de buna dahil isimleri bildirilenler arasında. Özgür Özer. Karıştırılmasın yani. Peki. Evet. Gündemimizin birinci maddesi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve on altı ilçe belediye bütçelerinin ve bütçe kararnamelerinin görüşülmesi.
Ee, ilgili gündem maddemizin Plan Bütçe Komisyonu'na gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş yılı ücret tarifelerinin görüşülmesi.
Yine gündemimizin bu ikinci maddesinin de ilgili Plan Bütçe Komisyonu'na gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi.
Melikgazi ilçesi Becen Mahallesi on bin üç yüz yirmi sekiz ada bir parsel numaralı taşınmazın bulunduğu alanda bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Tadilatı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin beşinci, dördüncü maddesi.
Melikgazi ilçesi Karacaoğlu Mahallesi on iki bin yedi yüz altmış dokuz ada iki, üç ve on parsellerin bulunduğu alanda ve çev-, çevresinde bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Gündemin beşinci maddesi.
Melikgazi ilçesi Taceddin Veli Mahallesi on altı bin altı yüz seksen bir ada bir parsel, üç bin beş yüz kırk yedi ada üç ve dört parsel numaralı taşınmazların bulunduğu alanda bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı tadilatı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündem altı.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz üç sayılı kar-, kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin yedinci maddesi.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz dört sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin sekizinci maddesi.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz beş sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, efendim. Arkadaşlar açın oradan görüştür, görüşelim. Evet tabii. Gösterelim. Devam ediyoruz. Aç, aç, aç. Evet. Komisyon iyi çalışmış Orhan Başkanım yani maşallah. Yani Kemalettin Bey teşekkür ediyoruz başkanımızın e, ekibine. Evet. Görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Biraz da Melikgazi herhalde hep oy birliğiyle geçmesini mi sağlamış? Ne yapmış? <laughs> Sağ olasın. Dokuzuncu madde. Ağırlıklı. Demek ki uzmanlar oradaymış yani. <laughs> Peki. E, farkımız yok. Hepsi bizim. Gündemimizin dokuzuncu maddesi.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz altı sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmiyor musunuz? Oy çokluğuyla nazar değdik ya başkanım ya.
Özgür olsaydı herhalde geçerdi gibi geliyor bana. Yani. <laughs> Peki. Hayırlısı olsun. Ee, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. on.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz yedi sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulün oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. on bir.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz sekiz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulün oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on iki.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz dokuz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulün oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on üç.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz on sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulün oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on dört.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin sıfır yedi on iki bin yirmi dört tarih iki yüz on bir sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulün oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beş.
Kocasinan İlçesi Alsancak Mahallesi iki bin beş yüz otuz bir ada iki parsel numaralı taşınmazın bulunduğu alanda Nazım İmar Planı değişikliği yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulün oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. on altı.
Kocasinan İlçesi Buğdaylı Mahallesi yerleşiminin kuzeyinde kalan bölgede bir bölü yirmi beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bir bölü beş bin ölçekli ilave Nazım İmar Planı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, görün, imar görüntüsünü açalım. Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre buyurun.
Başkanım, e, burası şahıslara ait mi yoksa belediyemize ve milli emlağa ait bir e, yer mi diye.
Başkanım bilgi.
Şahıslara ait efendim. Şahıslara ait ama Buğdaylı Köyü ile Ticaret Odası için
Yapılan planlamanın arasında kalmış bir alan.
Oranın dokusuna uygun tekrar burada planlandı yani.
Oranın dokusuna uygun olarak planlamış oluyoruz şimdi.
Evet. Var mı takılan kalan? Tamam. Evet, e, bu tavsiye ve görüşler doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.